Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Çok mersi.
Damat bu mu?
Yok be, o babasıymış.
Peki damat nerede?
Onlar da adetmiş, damat gelmezmiş.
Ha, ne kadar saygılı aile görüyor musun?
Doğru.
Vallahi yolda babamıza da söyledim. Gümüş kızımızla çok iftihar ediyoruz. Maşallah.
Çocuklarımız zaten birbirlerini tanıyorlar. Gümüş'ü biz kızımız olarak görüyoruz. Değil mi kızım?
Sağ olun.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle Gümüş'ü Mehmet'e istiyoruz.
Mehmet Fikri Bey, torunum rahmetli anasından, rahmetli babasından bana emanet. Sen yabancımız değilsin. Gümüşümün bir büyüğü bensem, bir büyüğü sensin. Okutun ettin, Allah razı olsun. Gümüşüm sana gelin olursa e ben daha ne isterim?
Sen ne diyorsun kızım?
İstanbul'a iki bilet evladım.
Anneanne, ne yaptın sen?
Öldüm. Ay.
Ne ki bunlar?
Sana sonra göstereceğim. El etme. Çay ver. Yok, bir kahve yapıver.
Tamam.
Köpüklü. Taşırma bak, çok kızarım.
Anneanne ya, üf.
Of. Oh. Bileti de aldım. Aa, bir de lokum alıverdim.
Aa, ne lokumu?
Elinin körü lokumu. <laughs> İlk defa gidiyoruz. Elimiz boş mu gideceğiz? Önce bir kilo dedim. Sonra gözüme az gözüktü. Dedim sen şunu iki kilo yapıver. Eh, değdi değmedi olmasın bari.
E anneanne oldu olacak sen. Cevizli sucuk da yaptırsaydın bari.
Düşünmedim değil, düşünmedim değil ama seven var, sevmeyen var. Lokum daha iyi, makbule geçer.
Anneanne İstanbul'da lokum yok mu?
Lazım olacak her şeyi alıverdim işte.
Aa, başka ne gerekti ki?
Aman bunlar neyini beğendiler de seni gelin aldılar bilmiyorum. Hiç yol yordan bilmez misin bir tanem?
Üf anneanne.
Biz kız eviyiz. Damadın her şeysi bizden sorulur. Damada çamaşır, çorap lazım. E onun kardeşi var, annesi var, senin şeylerin var.
Anneanne, adam dünya zengini be.
Ben vazifemi yapayım da sen ister atarsın, ister satarsın.
Erinme be. Bak şimdi.
Erinmedim, erinmiyorum. Haklısın. Yaşlı başlı kadın eğriyi doğruyu nereden bilecek?
Ölürüm ben sana. Anneannem benim.
A benim canım, torunum.
Uuu, canım benim.
Anneanne sen parayı nereden buldun?
Orasını karıştırma işte.
Bak ölümü öp, Allah aşkına söyle.
O ne biçim söz? Ağzına biber sürerim.
E söyle o zaman.
Canım yaptım bir şeyler işte.
Ne yaptın sen?
E, şeyleri aldım.
Neyleri aldın?
Şeyleri.
Ay anneanne o senin kefen paran ya.
Belediye kaldırır.
Safiye Ana.
Anneannem burada.
Mehmet Fikri Bey'in selamı var size. Yarın öğlen gelip evden arabayla sizi alacağım. İyi günler.
Güle güle.
İyi günler.
Ah canım.